Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Emma ba'du. Kıymetli dostlar, başımdan geçen bir şeyi size anlatayım ve buna karşı neler yapıldı onu da izah edeyim ve faydası görüldü mü görülmedi mi bununla ilgili birkaç size izahta bulunayım. Şimdi bir talebemiz vardı. Çok gayretli, iyi, yakışıklı, boylu, poslu, dertli bir insan idi. Ama tabii şimdi böyle olmanın da insana nazar cihetinden bir zararı var mı? Var. O kadar iyi bir çocuktu, çok da gayretliydi. Çocuğa bir hal oldu. Her şeyi terk eden, tamamen kendisini ilme veren çocuk rahlenin başında uyuyakalıyor. Derslerde uyuyakalıyor. Acayip bir hali var. Bir takım hastalıklar çekti. Olmadı olmadı yani. Hocamdan Allah razı olsun, onu çok idare etti. Ya düşünün, bir insan rahlenin başında 2 sene boyunca böyle uyur mu yani? Çok zor bir durum. Sonra bir gün Ahmet hocamın sohbetinde dinlemiştim. Efendi Hazretleri'nin bir nazar terkibi var demişti ama aklımda yok. Aslında onu Ahmet Hoca'ya, gözlüklü Ahmet Hoca'ya sormak lazım demişti. Ben gözlüklü Ahmet Hoca'yı buldum. Ona bizzat sordum. Böyle böyle bir şey varmış, nasıl hocam diye. O da bana tarif etmişti. Sonra bir gün hocama dedim ki, hocam böyle böyle bir şey var demişti Ahmet hocam. Ben bunun peşine düştüm. Bunu gözlüklü Ahmet Hoca'dan da öğrendim dedim. Dedi ki Ahmet, bunu bu talebeye yapalım. Bu çocuğu kaybetmeyelim. Bunda dedi büyük ihtimalle nazar var. Tamam hocam dedim. Ve aradan biraz zaman geçti. Yani birkaç ay gibi. Biz bunu sohbetler kitabında da gördük. İnanır mısınız? Ben o çocuğa, hocam dedi ki Ahmet sen bunu yap buna dedi. Aynen Efendi Hazretlerimizin tarif ettiği gibi yaptım. Allah'ın izniyle o çocukta da düzelme oldu. Ve o çocuk şu anda hoca oldu. Maşallah. Peki neydi o terkip derseniz, bakın sohbetlerde gördüm. Aynısını size aktarıyorum. Allah rızası için bunu çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza öğretin, yapın. Bakın sohbetlerden okuyorum. Kur'an büyük şeydir, ona çok önem verelim. Efendi Hazretleri buyuruyor bunu. Çocuklarımızı hafız yapalım. Hafızda nazar olur. Hafızda nazar olmaz mı? Bütün dünya haset ediyor ya. Gayrimüslimi de haset ediyor. Seveni de sevgisinden bakıyor, nazar oluyor. Oluyor bir şeyler. Nazar dualarını çok okuyalım hafızlara. Adam yeryüzünde yürüyen Kur'an.
Anamın nazar ilacı vardı. Hep bana onu yapardı. Bakın, anamın nazar ilacı vardı. Bana onu yapardı. Ne yapardı? Odunları yakardı. 9 tane odun. Ahmet Hocam böyle anlatmıştı. Gözlüklü Ahmet Hocam. Şöyle baş parmak kalınlığında 9 tane odun. Onları yakardı. Köz olunca bir kabın içerisine su koyardı. O kabı böyle başımın üstünde tutardı. O köz olan odunun bir tanesini alır. O da böyle, su da böyle üstünde. Közü maşayla alır. Böyle suyun üstünde tutarken 7 tane ayetel kürsi, 7 ayetel kürsi, 3 İhlas, Kul huvallahu ahad, tamam mı? Bir Fatiha-i Şerife, var ya, Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Bir Felak ve bir Nas suresini o köze okur, suyun içine atardı. Anladık mı burayı? Bir daha söylüyorum. Su, içinde su olan kabı burada tutuyor. Közün bir tanesini alıyor. Ona 7 tane ayetel kürsü, 3 tane İhlas, bir Fatiha, bir Felak, bir Nas okuyor toplamda. İçine atıyor. 9 tane böyle var. Sonra bitti mi hepsi? O sudan içirirdi. Birazcık içirirdi. Közlerini de, tabii ben bunu Gözlüklü Ahmet Hoca'dan şurasını da ekleme yapayım. Burada o yazmıyor. Ama Gözlüklü Ahmet Hoca'dan onu da duydum. O sudan biraz ona içirir. O közün düştüğü sudan biraz çocuğa veya işte o nazar olan kimseye içirir. Biraz da böyle pek hissettirmeden şöyle ensesinden aşağıya azıcık da bir su döker diye anlatmıştı bana. Sonra böyle yaptıktan sonra o közleri kalan suyu közlerle beraber dört yol ağzına dökerdi, ayak basmayacak bir yere. Közleri de toprağa gömerdi. Közler, söndürülen köz sayısı 9 tane olacak. Bu nazar duasını birkaç defa hafızlara yapmak lazım. Hafızlara bunu birkaç defa yapmak lazım. Bazen daralır insan, sıkıntıya düşer. Anla ki nazar var buyurmuş. Bak, anla ki nazar var. Kayserili hocam vardı. Daraldığım zaman derdimi, sıkıntımı ona anlatırdım. Ona hep eziyet ediyorum diye üzülürdüm. O da bana öyle deme, hiç eziyet etmiyorsun derdi. Hiç eziyet etmiyorsun derdi. Hoca talebesine böyle olması lazım. Talebe de hocasına böyle olması lazım. Allah'ım öyle eylesin. Şimdi nazar haktır. Ne buyuruyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? El aynu hakkun Fe innel ayn yudhilul cemele el qidara ve racule el kabra. Muhakkak ki nazar haktır. Deveyi kazana, insanı mezara sokar. Adamı kazana sokar. Bu hadisi şerif. Bir de biz Yusuf suresinin tefsirinde şu ayeti kerimeyi gördüğümüz zaman, okuduğumuz zaman özellikle Ruhul Beyan'da acayip bilgiler var orada, ilimler var. Ne buyurdu Yakup Aleyhisselam çocuklarına? Estaizu billah. La tedhulu min babi vahid ve duhulu min ebvabin müteferrika. Mısır'a böyle tek bir kapıdan hepiniz bir anda girmeyin. Ve duhulu min ebvabin müteferrika. Farklı farklı kapılardan girin. Niye? Altında almış tefsirinde. Bu hadisi şerifi de almış orada. Bakın muhtelif tefsirlere falan vesaire bakın. Çok göreceksiniz nazarla ilgili böyle şeyleri. Yakup Aleyhisselam bile çocuklarına böyle buyurdu. Niye? O çocukları şimdi hepsi bir kapıdan bir girseler bütün milletin gözüne batar ve nazar olurlar diye böyle bir şey buyurdu. Bunu çocuklarınıza sık sık yapın. Özellikle hafızlık yapan, ilim okuyan talebelere, eşinize, dostunuza, çoluğunuza, çocuğunuza bunu sık sık yapın. Bir de şunu söyleyeceğim. Eğer bunu Ruhul Beyan tefsirinde gördüğüm için söylüyorum. Aklımda kalanıyla. Eğer nazarın yapılmış olduğu insan nazarı yapan kişiyi biliyor ise şöyle bir şey tavsiye ediliyor. Yanlış hatırlamıyorsam aklımdan kalan Ayşe validemizdendi. Nazar yapan kişiye abdest aldırılır. O abdest suyuyla onun böyle kafasına, biraz yüzüne, gözüne şöyle sürülür ki nazarı çıksın diye böyle bir şey de görmüştüm. Ruhul Beyan'da öyle hatırımda kaldı. Bu ayeti kerimenin tefsirine de bakabilirsiniz. Allah'ım gözden, nazardan, eşrarın şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Selamun aleyküm.